ELAZIĞ'DA YAKLAŞIK 5 YIL ÖNCE EDEBİYATA MERAKLI 10 ARKADAŞIN DESTEKLERİYLE ÇIKMAYA BAŞLAYAN TELMİH DERGİSİ 23. SAYISINA ULAŞTI.
ELAZIĞ'DA 2016 YILINDA FARKLI MESLEK GRUPLARINA MENSUP 10 ARKADAŞ BİR ARAYA GELEREK SERVET-İ FÜNUN, FECRİ ATİ, SEBİLÜR REŞAT, YEDİ MEŞALECİLERİ ÖRNEK ALARAK KÜLTÜR, SANAT VE TARİH YAYINLARINI İÇERİSİNDE BULUNDURAN TELMİH ADINDA BİR DERGİ ÇIKARDI.
23. sayı. Dosya konusu.
İLK başlarda ulusal olarak yayın yapan ve daha sonra uluslararası yayın haline gelen derginin 23. baskısının hazırlıklarına başlandı.
Yazmak ve okumak içerisinde gidip kendisini bulmaya amaçlayan bir insan olarak Telmih dergisini geçmişteki Sebilü Reşat olsun, Fecr-i Ati olsun, Yedi Meşale olsun öyle bir azimle, öyle bir inançla kurmayı hayal ettik. Dergimiz üniversite yıllarında idealist insanların bir araya gelmesiyle oluşan bir dergiydi. İlk önce ulusal olarak yayın yaparken uluslararası bir düzene, bir zemine kavuştuk. Bu bizi mutlu ediyor. Türkiye'den, Türk dünyasından, dünyanın her yerinden yazarlarımızı ağırlıyoruz. Bu yazarlar bizlerle beraber yürüdükleri için, yol yürüdükleri için mutlular.
Dergi bünyesinde yazar buluşmaları, metin yazarlığı atölyesi ve söyleşiler düzenliyor. Bununla beraber Telmih Kitap'ta yayın evi olarak 20 kitaba ulaşmış durumda.
Geçmişte nasıl Marmara Kıraathanesi varsa, şairler kültürel olarak orada birleşip fikirlerini ortaya koyuyorsa, tartışmalarını yerine getirebiliyorsa, bir konu üzerine konuşuyorlarsa bizim de aynı şekilde devam ediyor. Yazar ve şair dostlarımızla birlikte, ekip arkadaşlarımızla birlikte belirli zaman dilimleri içerisinde yan yana geliyoruz. Gençlerimizle birlikte genç kalemlerimizi burada ağırlıyoruz. Metin yazarlığı eğitimlerimiz devam ediyor. Atölyesi olan bir dergiyiz. Yazmakla birlikte yazar yetiştirmenin de yükümlülüğünü modern dünya içerisinde bir görev olarak kendimizde buluyoruz.